Bugün bal kabaklı tart yapıyoruz. Hazır 5 kilo <laughs> almışken üstüne biraz daha koyalım dedim. Bal kabaklı tart yapacağız. Çok çok lezzetli bir tarif. Şu an mevsiminde olan bir ürünü kullanmak istedim. Bal kabağı benim için böyle Ekim-Kasım aylarını böyle nasıl söyleyeyim ısıtan bir hissiyatı var benim için. O yüzden bal kabağını mutlaka mutfağıma sokuyorum. Bugün de fırında harika bir tart yapacağız. Tatlı bir tart olacak. Bunu yaparken de Siemens'in Home Connect özellikli fırınındaki baking sensörü kullanacağız. Beni inanılmaz rahatlatıyor. Size nasıl kullandığımı göstereceğim. Ama önce tarifi bir yapmaya başlayayım istiyorum. Hamurla beraber başlayacağız. Telefonumun baking sensörü kullanacağım için daha sonradan kenara alıyorum. Şimdi tereyağım var. Küp küp doğradım. Onu kabımın içine alacağım şöyle. Unum var. Onu da şöyle süzgeçten geçiriyorum. Aynı şekilde şekerim var. Onu da şöyle içine ekleyeceğim. Ve bunu güzelce böyle elimle çok yoğurmadan böyle ufak ufak tereyağını yediriyorum. Malzemeleri aşağıya yazacağım, gramajlarını. Oradan bakabilirsiniz. Yoğurmadan şöyle parmak uçlarımda oynaya oynaya bol tereyağlı böyle mis kokan bir hamur olacak. Böyle ekmek kırıntısını andıran bir görüntüsü olacak. Tereyağını böyle yavaş yavaş parmak uçlarımla mıncıklayarak, <laughs> doğru bir şey, enteresan bir kelime geliyor ama gerçekten böyle ufak ufak mıncırarak yediriyorum. Şöyle ekmek kırıntısını andıran bir kıvama gelecek. Şeker, un, tereyağı hepsi bir arada böyle karışmış oldu. Şimdi içine bir yumurta sarısı koyacağım. Yumurta sarısını da içine koydum. Onu bir çatalla şöyle hafifçe karıştırarak hamuruma yediriyorum. Şimdi burada yoğurmayacağım ama şöyle bir elimle sıkıp birleşiyor mu diye bakmak istiyorum. Şu birleşme kıvamı benim için yeterli. Ben bütün hamurumu şimdi tezgahımın üstüne almayacağım. Şurada kasemin içinde iyice sıkıştırıyorum. Yoğurmayacağım. Niye yoğurmayacağım onu da anlatayım. Bu tip hamurları yoğurduğunuz zaman içindeki gluteni aktive ettiğiniz için daha nasıl söyleyeyim, tart hamurlarına daha sert bir tart hamuruna sahip olmanıza sebep oluyor. Ben onu istemiyorum. Aksine böyle ağızda eriyen bir tart hamurumuz olsun istiyorum. O yüzden yoğurmayacağım. Şöyle kalanını da alayım. Elimle güzelce ezerek birleştiriyorum. Hiç sizi korkutmasın. Kuru bir hamurmuş gibi gözükebilir. Ama içinde bolca tereyağı ve yumurtamız var. O yüzden hiç merak etmeyin. Şimdi böyle birleştirdim. Tekrar eziyorum. Elimle. Dediğim gibi yoğurmayacağım. Şimdi bunu bir streç filmle saracağım. Bir 15-20 dakika kadar dolaba atacağım ki o deminden beri böyle oynadığımız için tereyağımız yumuşadı. O tekrardan bir donsun. Biz de o sırada içini yapalım. Şöyle tart hamurumu sardım. Şimdi bunu buzdolabıma koyacağım. Ve bir 15-20 dakika, yarım saate kadar çıkabilirseniz daha da iyi olur. Dinlendireceğim.
Sıra geldi tartımızın içine. Tartın içi için ben 600-700 gramlık bir bal kabağını ufak ufak böyle küpler halinde doğradım. Sonra da bunu fırın tepsisine bir yağlı kağıtla beraber attım. İçine hiçbir şekilde yağ, tuz, hiçbir şey eklemedim. Yaklaşık bir yarım saat 40 dakika kadar kabaklarınız yumuşayana kadar pişirmenizi tavsiye ediyorum. Sonra da bunu rondodan geçirdim. Eğer fırınımda yapmak istemiyorum diyorsanız ben niye fırında yaptım? Biraz daha karamelize bir tat verdiği için fırında yaptım. Ocakta biraz suyla da kaynatarak yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben bugün fırında yaptım. Bu bal kabağını kasemin içine ekliyorum. İçine şekerimi koyuyorum. Sütümü ekliyorum. 2 adet yumurtam vardı. İçine yarım çay kaşığı kadar tarçın koyacağım. Tarçını bolca koyabilirsiniz. Hiç problem değil. Ve muskat rendeleyeceğim. Bir muskatın böyle 3'te 1'ini yarısına kadar koyabilirsiniz. Bal kabağına çok yakışıyor. Ve bunu güzelce karıştırıyorum. Bunu da kenara alacağım, bekleteceğim. Sonra da hamurumu çıkartıp tartımı hazırlamaya başlayacağım. Şimdi hamurumu dolaptan çıkarttım. Soğudu da bunu böyle vura vura hamurumu yavaşça çevire çevire kenarlardan yine birleştire birleştire açıyorum. Şekli hiç önemli değil. Bu birleşen bir hamurdur. O yüzden sıkıntı yaşamazsınız. Şöyle bir 1 liradan biraz kalın olacak şekilde açtım. Şöyle bakıyorum. Çok azıcık daha açacağım tam oturması için. Şimdi bunu dediğim gibi dağılırsa hiç korkmayın. Çünkü tekrardan birleşen bir hamur. Daha önceden içine tereyağladım, unladım ve fazla ununu attım. Tart kalıbının içine şöyle bırakıyorum. Bu şekilde kalıbımın içine koydum. Böyle ince yerlere yapıştırıp ezerek de ekleme yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu oynanılabilen bir hamur. Şeklini alacak şekilde yerleştiriyorum. En son olarak da üstünden şöyle bir oklavayla gene geçip kenarlarını kesiyorum. Fazlalarını gene böyle elimle düzelteceğim. İçinde her zaman böyle elinizdeki fazla hamurla bastırarak düzeltebilirsiniz. Şimdi bunu bu şekilde hazırladım. En son bir de çatalla içine böyle hamurumun dibi daha rahat pişsin diye, daha güzel pişsin diye böyle birkaç delik açacağım. Bunu son olarak tekrar bir 10 dakika dolabıma atacağım. Çünkü eğer şu an sıcakken tam böyle oynamışken atarsam bir noktadan sonra böyle hamurum çekip daha da küçülecek. Onun olmasını istemiyorum. O yüzden ne kadar soğuk fırına atarsak o kadar güzel bir tart hamurumuz olacak. Son 10 dakika tekrar atıyorum. Sonra da fırına baking sensörle nasıl pişirdiğimizi göstermek için sizlerle buluşacağım <laughs> diyorum. Tart kalıbımı dolaptan çıkarttım. Fırına atmadan önce arkamda gördüğünüz Siemens'in Home Connect özellikli fırınını kullanacağım ve baking sensörünü kullanacağım. Onu nasıl yaptığımı göstermeden önce tart kalıbımın içine bir yağlı kağıt koyuyorum. Bunu yapma sebebim Tart kalıbım pişerken böyle bir şişecek. O şişmenin olmasını istemiyorum. Düz kalmasını istiyorum. İçine de evde herhangi bir bakliyatınız varsa onu böyle döküp ağırlık yapıyorsunuz. Böylece tart hamurunuz pişerken yukarıya doğru şişmemiş oluyor. Şimdi bunu hazırladım. Önce fırına koyacağım. Bunu fırına koyuyorum. Kapağını kapatıyorum. Ve aplikasyonumdan baking sensörümü çalıştırmaya başlıyorum. İstediğim ürüne ben şu anda bir short crust pastry kullanıyorum. Yani şekerli bir tart hamuru kullanıyorum. Seçip dereceyi zaten o bana öngörüyor. Tahmini bir süreyi de isterseniz koyabilirsiniz ama baking sensör bunu yapacak. Şimdi tart hamurunu fırından çıkarttım. İçindekileri çıkartıyorum ve tart hamurumun içine hazırladığım iç bal kabaklı karışımı döküyorum. Ben bir kaşık yardımıyla koyacağım. Şöyle. Şimdi fırınımı açıyorum. İçine tartımı koyup 180 derecede yaklaşık bir 30 dakika kadar pişireceğim. Şimdi tartımızın üzerine bir karamel yapacağım. Ve içine cevizleri atıp sonra onları böyle kıtır kıtır kırıp tartın üstüne atacağım. Şekerimi tenceremin içine ekliyorum. Orta kısık ateşte eritmeye başlayacağım şekerimi. Şekerim eridi, böyle tatlı bir karamel rengi aldı. Şimdi içine altını kapatıp cevizlerimi ekleyip şöyle hızlıca bir karıştıracağım. Cevizlerin hepsini karamele buluyorum. Şimdi bunu bir yağlı kağıdın üzerine sereceğim ve soğumaya bırakacağım. Balkabak tartımız pişti. Şimdi onun üstüne ben daha önceden bu karamelle beraber böyle kapladığımız cevizleri böyle kırıp dökeceğim. Siemens'le Kontrol Sende tariflerinde bu hafta bal kabaklı tart yaptık. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Mutfağın tadını çıkartın.